Merhaba arkadaşlar, ben Ay Işığından Çağdaş.
Ben de Arda.
Bugün sizlerle Survival serisi çekeceğim. Hızlı hızlı olmamız lazım. Bir ev yapıp çıkmam lazım. Çünkü yerim de az, o yüzden video sadece 7 dakikalık çekebiliyoruz. Bir de bu Survival serisi yapacağız. Hemen başlayalım şöyle. Atıyorum silinde. Hileleri açık olsun değil mi Arda?
Evet.
Tamam. Başka Ya ismi kalsın.
Şey ismi ne?
İsmi kalsın.
Ama bir sürü M World var bence.
Ya. O zaman V'ye Worlds yapalım. Evet şu an. Ya işte tamam mı? Hadi play diyorum. Diyorum.
De.
Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Bence var ya.
Ne?
İnşallah iyi bir yer çıkar.
Amin abi üf. Hep JS ile bitiyorsun oğlum. Gıcık oldum lan JS'ye.
Bir de aynı yer çıkıyormuş.
Daha önceki oynadığımızda mı? İnşallah. Amin amin.
Oraya çıkarsa çok iyi olur.
Ah. Bu ne lan? Hayvan olsun. Hayvan olsun lütfen. Allah belanızı versin değil mi? Lan. Lan yok lan. Lan.
Koca ormanda bir tane hayvan yok.
Bir tane var lan, o kadar da değil de. Şey yok.
Çok uzaklaşma.
Koyun yok. Koyun oha. Oha.
Oha.
Tamam, lafımı geri alıyorum. Beyaz mı keselim siyah mı? Beyaz bence.
Bence beyaz. Beyaz açık renktir. Ben açığı severim.
Hadi o zaman. Kaz dostum kaz.
Kapalı.
Bir ev yapıp kapatacağız. Söyleyeyim onu da.
Söyledin zaten.
Söylemiş miydim?
Evet.
Söylemiş miydim?
Evet. Başta.
7 dakikalık hemen hızlıca şey yapacağız demişim. Neyse söylemiş olabilirim. Söylediysem kusura bakmayın. Yeni de söyledim. Kafam nerede lan benim? Ben video çekiyorum. Her şeyi unutuyorum. Neyse. Şöyle hemen hızlıca.
Ben hayvan öldürüyorum yine.
Abi hayvan öldür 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 de. O, ben hemen evi yapmam lazım. Hıp hızlı da kazmam lazım. Elimle kazacağım, ne yapabiliriz? Hemen hızlı diyorum da elimle kazıyorum işte. Böyle bir insanım ben de. Neyse şöyle hemen. Hadi. Abi sesim çok cılız çıkıyor şu an. Allah kahretsin. Neyse mikrofon alacağım ya. O sesimi düzeltir biraz. Oh.
Kaç bin kere vurdum daha ölmüyor şu domuz ya.
Abi damız. Oyla değil ayla.
Sinir oldum.
Hadi hadi. Hadi. Hızlı olalım. Abi hangisi bir stek ediyordu? Dur düşünelim. 15 tane mi?
16 tanesi bir istek ediyordu.
16 hayır lan.
Evet 16 tanesi bir istek ediyordu. 16'yı 4 ile çarp 64.
Evet 64 aynen, aferin. Aferin. Matematik hocan kim acaba, söyler misin?
Normal.
Normal.
<laughs> Ben daha 5'e geçmedim.
Normal.
Normal. Evet. Normale normal. Evet. Neyse. Şöyle hızlıca.
Normal.
Aa.
Çok
Allah, sesin değişikliğine bak. Vurdum me vurdum. Oo. Bak şimdi bak bak. Allah senin sesini bir etsin he mi? Öl lan öl öl öl.
Ya ölmüyor, ölmüyor.
Öl öküz. Tövbe estağfurullah ya. Ya Rabbi ya Resulullah. Neyse lan ben hemen evi yapacağım. Bak şimdi bitecek hemen. 7 dakika daha var aslında, dur.
7 dakika değil ki aslında.
7 dakika abicim, 7 dakika çekebilirsiniz diyordu. Neyse. Hemen şunları bir şey yapayım.
Of var ya, bence yetiştiremeyeceğiz.
Abi o değil de. Ha bu şu an benimki böyle 1.0.2'de oynuyoruz. 1.0.2'de böyle olmuyor. Sadece hemen göstereyim diyeyim size. Hızlı olmam lazım. Hemen hızlıca göstereyim de. Şimdi buradan video kısmına giriyorsunuz. Oradan Show Advanced Video Settings'e giriyorsunuz. Oradan profile giriyorsunuz. Sizde Pocket olacak. Klasiğe tıklıyorsunuz. Klasiğe tıkladığınızda böyle oluyor. Bilgisayarda da böyle. Ben genellikle bilgisayarda da böyle. Ha bilgisayarda da böyle çekiyorum. Ha şeyi söylemedim ya. Bilgisayarda ne çekeceğim yani. Kanalda ne çekeceğimi söylemedim. Kanalda daha böyle yine Survival serisi çekerim ama modlu çekerim. Hunger Games çekerim. Başka GTA 5 çekme oranım çok az, onu da söyleyeyim size. Ondan sonra başka ne çekerim? <clears throat> Ha şey CSGO çekeceğim. İnnal kartımı da alacağım, onu da söyleyeyim. İnnal kartı alacağım. İşte arkadaşlarla falan CSGO oynarız, onu da söyleyeyim. Ya üf, her şeyi iki kere söylüyorum. Ben nasıl bir insanım ya? Bu videolarda da deliriyorum ben, deliriyorum. Neyse hemen şöyle yapalım da biz. Bitsin şu videonun içindeki sıkıntı. Heh.
İnşallah yatakta yapabiliriz.
Kır oradaki iti diyorum. İki i. Tövbe estağfurullah tövbe ya. İşte nublu konuşma nublu. Konuşma nublu.
Çok iyi.
Ne çok iyi. Ne çok iyi. Abi hemen şunu yapayım. Ne abi, ikisini de kır, bir tane yatak yapılıyor zaten. Aklıma fikir var. Sen çıkarsın, ben yatarım. Allah sizi ne etmesin. Küçücük ev yapıyorum ha ben.
Hayır, time set çekersin.
Abi time set, ha time set demişken time set size göre hile mi değil mi onu da bir söyleyin de, time set çeksek hile mi olur olmaz mı onu söyleyin.
Ama ilk şeyden çekmek zorundayız.
Ya lan de iyi. Ev yapıp bitireceğiz zaten. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Şöyle şöyle. Şöyle hop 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 hop.
Sende kaç tane şey var? Yün.
Yün. Ya şimdi çok büyük oldu. Üf, ayrıntıya girmeyeceğim ama ben ne diyeyim? Bende mi yün? Bir tane var.
Of, bir tane daha olursa ikimize de yatak yapabiliyoruz.
Senin 4 tane mi var?
Evet.
Oh vay.
Allah Allah. Arkamda bir şey var. Ödüm koptu öküz. Ya üf. Bu ev yapmalı. Küçücük ev yaptım lan, bu ne? Ben bunu büyütürüm ha. Büyük yaparım. Ben buradan kaldırırım desem camları yapacağız. Allah kahretsin beni. Allah kahretsin. 6 dakika oldu. 6 dakika oldu. Evet, bir dakikamız kaldı arkadaşlar. İnşallah.
Belki de evi yapmadan bitiririz.
Abi evi yapmadan bitirirsek çok kötü olur. 7 dakika çekeceğiniz diye bir şey demedi aslında. O biraz önce demişti. Abi neyse. Ya hemen evi bir bitirmemiz lazım. Ne yapalım?
Bence bir şey olmaz. Sadece durdurdun diye açılmıyordu.
Heh, şimdi tam oldu. Sen de şöyle gel. Şimdi fazla yaptık. Allah kahretsin bizi.
Çalış abi. Koyun.
Koyun. Lan 2 tane gerek dedik. Bir tane değil.
Hayır, sende bir tane yün var. Bende de 4 tane var. 5. Bir tane de burada var. 6 işte.
Ha tamam, akıllı çocuk seni. Şimdi hop hop.
Oğlum.
Şöyle. Kapıyı da sonra yaparız.
<laughs> Kapıyı odunla kapat.
Ay, 7 dakikayı geçti, bir şey olmadı. Tamam arkadaşlar. Biz zor boşu boşuna paniğe girmişiz. Allah kahretsin bizi. Bir de videoyu anlatıyoruz.
O zaman sadece evden başka bir şeyler de yaparız değil mi?
Abi yaparız yaparız da. Şimdi. Lan aldın mı şeyleri?
5 tane aldım.
Ben şurayı kırayım da. Şuraya yapalım. Abi bize bir de kum kazmamız lazım. Ben kumu kazayım, sen madene git. Fırın mırın yaparız. Ne oldu?
Bir şey yok.
Ses ver. Ses versene dostum.
Bir şey yok.
Sen bana şey yap, şey yap. Şey yap, şey yap.
Aynı şey yapayım.
Şey.
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah. La şey. Ne ya?
Yatak.
Ya ne yatağı yok, yatak değil. Şey kaz neydi?
Kum.
Heh, kum. Allah'ımıza şükür.
Konuşamıyor çocuk.
Abi çok şey oluyor videoda, sıkıntı oluyor. Şimdi bir şey olacak diye korkuyorum. Şöyle hop.
Oğlum şunu kazma lan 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 beynime ben.
Bir tane daha lazım. Bir tane şey. <coughs> Ha ben hızlıca şöyle gidelim. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Abi kazını hadi kaz. Kaz kaz.
Benim adam niye böyle hep acıkıyor?
Acaba canavarları açık olduğu için olabilir mi?
Ama
Hızlı koşuyorsun çünkü dostum. Abi sen Minecraft'ı bilmiyorsun. Niye Minecraft çekiyorsun benimle? Ha? Bu sana bir soru.
biliyorum.
Niçin?
Biliyorum. <laughs>
Bilmiyorsun. Bilmiyorsun abicim, bilmiyorsun. Burada bir sürü hayvan bırakmışsın. İt. Gel lan gel gel gel. Ana gel. Aa.
Şimdilik 11 tane topladım. Yanına geliyorum.
Topla topla. Abi sen bana şey koyun yünlerini ver.
He. <coughs> 2 tane vereyim. Hemen.
2 tane mi?
Evet.
Ne, 2 tane mi var sende?
2 tane vereyim. Bende 5 tane var.
Ha, anladım.
Al sen şu an kendine yatak yapabiliyor musun?
Evet.
Dur ben bir tane ağaç kazayım.
Evet. Evet dostum, evet. Ya. Ah, abi ben şu şeyi de koyayım, yatağı da yapalım. Kapatalım bence videoyu. Aynen. Ben kendi yatağımı yapayım. Ver sen de yataklarını ver, yapayım. Kapatalım sonra.
Dur.
Az oldu ama. Az olsun. Güç olsun ya. Nasıldı şu o atasözünü unuttum. Az olsun. Neydi, bir şey bir şey olsundu. Neyse.
Az olsun hayırlı olsun. <laughs>
Evet, unuttum öyle bir şey işte. Al gel al lan, neredesin? Ver şey yünlerini, hızlı ver, hızlı.
Koşamıyorum.
Niye, çok mu açsın?
Evet, 3 tane.
Ver. Yaptın mı yatağını? Bak doğru düzgün yap. Bak doğru düzgün yap.
Doğru düzgün yap.
Al şunu da sen koy. Ben koyuyorsam sen de kötü gözüküyor. Değişik gözüküyor.
Al.
Hadi hızlı koy da bitirelim.
Oğlum bu ne ya? <laughs> Baksana adam kendi kendine ilerliyor.
Evet, tövbe tövbe. Hadi koy kardeşim, koy işte. Koydun mu?
Koydum. En sonunda.
Tamam. Neyse ha, gel şöyle, gel gel. Gel lan, gel gel şuraya gel.
Ben kapıya dayandım.
Gel gel abi, üstüne çık şu yatağın, gel. Hemen şöyle nasıl bize bakıyor çocuk. Çocuk insan.
Çocuk. <laughs>
Hadi kardeşim. En aşağıdaki miydi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha ilk videomuz neyse, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.